Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Canlarım, 15 Aralık 31 Aralık genel enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili ikizler. Bakalım sevgili ikizlerin 15 Aralık 31 Aralık genel enerjileri neymiş, neler yaşamaları mümkün. Kartlar bakalım bize bununla ilgili neler söyleyecekler. Umarım güzel şeyler yaşarsınız ama yılın son zamanları arkadaşlar gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Her konuda fevri hareketlerden kaçının, aceleci karar vermeyin, aceleci davranmayın. Bu sıkışmış enerjiden bu şekilde kurtulun İnşallah diyorum. Şimdi burada diyor ki boğaların ikizlerin genç kadınına sesleniyor. İkizlerin genç kadının kafası karışık. Burada tamamen ilişkiden bahsediyor. İkizlerin genç kadınların karşısında genç bir erkek doğal olarak ve bu erkekle ilgili ikizlerin genç kadınları şüpheli. Şüpheli, aldatıldıklarını düşünüyorlar. Bir ortada aldatılma olduğunu bir şekilde erkeğin ikizlerin arkasından iş çevirdiğini, bir şeylere onu ikna etmeye çalıştığını düşünüyorlar. Fakat tatlım yanılıyorsun. Öyle bir şey yok. Çok net bir şekilde senin düşüncelerinin yalan olduğu, yani yalan derken kartın genel tabirini kullandım. Yani olumsuz olduğu, aslında öyle bir şey olmadığı, adamın masum olduğunu söylüyor. Bu enerjiden çık diyor sana. Düşündüğün gibi bir şey ortada olmadığından bahsediyor sevgili ikizler. İkizlerin bir kısmı da bir belirsiz, şöyle ikizlerin bir kısmında şöyle bir şey var. Bunların bir mahkemelik olayı var. Mahkemeyle ilgili bir belirsizlikleri var. Ve adaletin tecelli etmediğini veya etmeyeceğini düşünüyorlar. Orada da ikizler sanki böyle mahkemeyle ilgili bir yanlış bir şey yapmışlar ya da yanlış bir karar vermişler ya da yanlış bir yönlendirme yaşamışlar. Bunun da pişmanlığını yaşıyorlar mahkemeyle ilgili. Zaten bu yüzden durumu belirsiz görüyorlar. Artık şunu söylüyor ikizler. Diyor ki ben Allah'a havale ettim dersin ya, işte ilahi adalet var, ben Allah'a havale ettim. Tatlım, <clears throat> bence bu kafaya girmene gerek yok. Çünkü mahkemelik olayda sevinecek olan taraf sen olacaksın. Bu çok net bir şekilde çıkıyor. O yüzden çok böyle pişmanlık ya da böyle çok kasvetli düşünceler, bunlardan bence uzak dur derim. Çünkü gayet olumlu çıktı. Şimdi burada ikizlerin olgun kadınlarına sesleniyor. Diyor ki tatlım sen bir şeyler yaşadın diyor parasal olarak. Senin Parayla ilgili seni birileri olgunlaştırdı. Birileri ikizlerin olgun kadınının parasıyla alakalı şey, aynen parasını ya kullanmışlar ya bir ikizlerin kadını parasını kaptırmış ya birinin aklına uymuş, hesabı kitabı olmamış, uymamış ama burada parasal bir zarardan bahsediyor ikizlerin olgun kadınların da. Ama diyor ki tatlım bu olay seni olgunlaştırdı. Bu olayı böyle düşün. Olgunlaştırdı ve ruhsal olarak büyümeni sağladı. Yani bizim tabirimizle tecrübe ettik. Artık bir daha aynı hatayı yapmayız deriz ya, burada aynen onu söylüyor. Senin diyor gözün bir başlatmada bu durumla ilgili. Bu da muhtemelen ikizlerin kadını bu parasal konu neyse bununla ilgili bir mahkemeye verme gibi bir düşüncesi var. Mahkeme başlatma gibi bir düşüncesi var. Bakalım burada, evet biraz karışık gidecek diyor ama eğer mahkemeye verirsen kaldı ki burada sanki şey gibi de bir durum var. Mahkemeye bile versen aslında şey böyle sonu pek böyle senin tarafından olumlu, yani senin tarafından olumlu bitmeyecek demeyeyim de sanki böyle hani mahkeme vereceksin ama işte der ne yapıyorlar, o bir şey yapıyorlar ya, hakim iptal ediyor falan, işte bu dava kapanmıştır. Sanki böyle bir şey olacak. Mahkemeye de versen bir şekilde veremeyeceksin yani. Versen de çabuk bitecek bir mahkeme çünkü boşlukta olduğu gözüküyor durumun. Evet sevgili ikizler, bakalım sevgili ikizlerin genel enerjisi neymiş? Buna bakacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. Genel enerjinize bakıyorum bu arada. Aşk, iş, para, sağlık ne varsa çıkacaktır. Bak bu kart güzel çıktı. Vallahi bu güzele benziyor. Bakalım. Sevgili ikizler, bir dönüşünüz var. Resmi evrakla ilgili. Sıkıntısını yaşadığınız bir resmi evrak bu. Böyle buna da dönüşünüz çıkmış. Daha önce bunu yaşamışsınız. Aynı şeyi veya benzer bir şeyi resmi evrakla ilgili ve bunun aynısına dönüşünüz. Aynı sıkıntı olarak aynı belirsizlik var çünkü diyor burada. Gerçekten diyor belirsizlik var resmi evrakla ilgili. Senin isteklerin var ama diyor isteklerin doğrultusunda diyor olması yani senin isteklerini karşılayacak bir şey değil diyor tatlım. Hani istediğin şey sanki böyle bu duruma biraz fazla gibi. Öyle gözüküyor. Evet hayatım, bakalım şimdi.
Burada da bir aşk mıdır bu, iş midir? Buna bir bakalım da. Bakalım ne çıkıyor. Şimdi burada aşk mı iş mi net bir şekilde vermemekle birlikte bunu kendi enerjinize göre yorun tatlım. Diyor ki daha önce tecrübe etmiş olduğum bir durum var diyor. Sen bir barış yaşadın diyor. Bu işinle de olabilir, aşkınla da olabilir. Dediğim gibi enerjinize bunu yorun. Sen de bundan tekrar diyor ayrılacaksın ve bir mahkeme gerekli diyor bunun için. Ve sen de bunu isteyeceksin diyor. Yani sadece isteyeceksin ama yani mahkemelik bir durum olacak ve bu mahkemelik, yani sen mahkemeye gitmeye kadar mahkemenin gerekli olduğunu düşüneceksin aslında. Gerekli olduğunu düşünüp bunu isteyeceğin çıkmış. Hani mahkemeye de verebilirsin diyebilirim. Bir takım ikizlerde de diyor ki tatlım sen de bir şeyleri geride bıraktın. Kendini de ama diyor çok boşladın. Gerçekten diyor çok boşladın. Kendini diyor o kadar boşladın ki kendine bu dünyada mısın değil misin? Ne yapıyorsun ne ediyorsun? Öyle bir hiçliktesin diyor. Hiç belirsizsin diyor. Varlığınla yokluğun bir değil. Ama diyor bir şeyler öğreneceksin diyor. Öğrendiğin şey de diyor güzel bir başlangıcın olacak. Bu öğreneceğin şeyi sana böyle lafı sözü geçen bir kadın söyleyecek. Saygın dediğimiz lafı sözü geçen bir kadından bir şey öğreneceğin ve bu öğreneceğin şeyin karşılığında da gerçekten bir yükselme yaşayacağın, yeni bir başlangıç yapacağın ve bu başlangıçta da yükseleceğin gözüküyor tatlım. Evet bakalım son olarak sevgili ikizlerde ne çıkıyor? İkizlerin genel enerjisi nedir? Ona bakacağız. Evet tatlım, sevgili ikizler. Bakalım ne var ne yok. Şimdi tatlım belirsizsin. İkizler çok belirsiz çıkıyor. Niye ya? Aslında kendi belirsiz değil biliyor musunuz? Etrafındaki olaylar belirsiz. İkizlerde bir belirsizlik yok aslında. Burada da bak bir önceki söylediğim duruma benzer bir durum var. Yani bir kayıp var burada. Şimdi onu netleştireceğim aşkım. Bir dakika. Bakalım bu durum neyle ilgiliymiş.
Bir kadınla alakalı. Burada ikizlerin olgun erkeklerine sesleniyor. Tatlım diyor, sen barıştın ama senin belirsizliğin yüzünden veya kadının, karşı taraftaki kadının belirsizliği yüzünden olmadı diyor. Yine olmadı, yine olmadı, yine kayıp. Ya burada var tamamen aslında şunu söylüyor. İkizlerin olgun erkeklerine karşısındaki kadının iki yüzlü davrandığı veya bu kadının bir alkollü bir durumunun olduğu, bir şekilde böyle bir bağımlılığının olduğunu, bu yüzden böyle davrandığını, belirsiz bir öyle bir böyle gelgitli olduğunu. Ama ikizlerin olgun erkeği de artık şunu söylemeli diyor. Zaten bunu da söylüyormuş. Hani ben kendime ait olanı kaybettim, okey, ama yanında paramı da kaybettim, maneviyatımı da kaybettim diyor. Maddi manevi kayıp da olduğunu düşünüyor. Burada sevgili ikizler diyor ki sessiz kaldığım bir durum var. Bakalım bu neymiş? Sessiz kaldığın şey. Sessizliğin sana aslında evet hayallerinle ilgili diyor. Şimdi neyin hayalini kuruyorsan ve burada hayalini kurarken neyin sessizliğindeysen aslında bunun sana çok büyük şans getirdiğini, bu sessizliğin seni karmaşadan uzaklaştırdığını, hayallerine artık çok daha fazla yaklaştığını ve bununla ilgili sen ne kadar böyle duygusal gelgitler yaşarsan yaşa, hani bu hayalim olacak mı, bunu yapabilecek miyim dersen de bununla ilgili yeni bir başlangıç yapacağını, yani duygusal gelgitlerinin gereksiz olduğundan bahsediyor. Sessizlik de gerçekten senin şansına şans katmış olarak gözüküyor sevgili ikizler. Son olarak da ikizlerin yine olgun erkeklerine sesleniyor. Tatlım diyor. Bu tamamen iş. Diyor ki hayatım seni işte diyor öyle bir öfkelendirdiler, öyle bir öfkelendirdiler, sen öyle bir kızdın ki bir de diyor seni incittiler diyor yani işinle ilgili. Sen diyor bu durumla ilgili bir boşluğa düştün ve bir seçim yapma kararı aldın. Ve bunun da haberini ya verdin ya vereceksin. Ama öğrendiğin bir şey öğreneceksin diyor. Öğrendikten sonra bu seçimi yapıp bu geçişi yapacaksın diyor sana. Sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.